Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Türkiye'de en çok girilen yirmi beş web sitesinden bahsedeceğim. Sizler için Alexa web sitesinden hazırlamış olduğum raporları birazdan sizlere göstereceğim. Bu raporda Türkiye'de en fazla girilen yirmi beş tane web sitesi mevcut. O halde isterseniz hemen videomuza başlayalım. Listemizin sonunda bir eğitim sitesi yer alıyor. Bu eğitim sitesinin adresi ise meb nokta gov nokta tr. Bu site yirmi beşinci sırada yerini almış. Hemen bir üst sırada mynet nokta com geliyor. Bu da yirmi dördüncü sırada kendi yerini almış. yirmi üçüncü sırada ise e b a nokta gov nokta tr web sitesi kendi yerini almış. Bu web sitesinde durma oranları da oldukça fazla. Bu dönemde birçok kişi bu web sitesine bağlı kalmış. Hemen iki tane üstünde forum siteleri yer alıyor. yirmi ikinci sırada kızlar soruyor nokta com var. yirmi birinci sırada ise ekşi sözlük nokta com kendi yerini alıyor. yirminci sırada memurlar nokta net web sitesi kendi yerini almış. on dokuzuncu sırada bir tane sosyal medya sitesi bulunmakta. Sizce on dokuzuncu sırada hangi sosyal medya sitesi yerini almış olabilir? Aynen öyle. Twitter nokta com Twitter web sitesi on dokuzuncu sırada kendi yerini almış. on sekizinci sırada Wikipedia nokta org var. on yedinci sırada ise meşhur bir e-ticaret sitesi olan hepsi burada nokta com kendi yerini almış. on altıncı sırada Zoom'un web sitesi var. Birçoğumuz bu dönemde Zoom uygulamasını indirdiğimiz için bu web sitesini ziyaret etmişiz. on beşinci sırada bir tane haber sitesi var. Haber sitemizin adı da sözcü nokta com nokta tr on beşinci sırada yerini almış. on dördüncü sırada yine bir e-ticaret sitesi olan n on bir nokta com yerini almış. on dördüncü sırada da yine N on bir yerini almış. on üçüncü sırada yine bir sosyal medya platformu var. Ya, sizce bu platform hangisi olabilir? Aynen öyle. Instagram nokta com on üçüncü sırada yerini almış. on ikinci sırada yine bir haber sitesi olan milliyet nokta com nokta tr var. on birinci sırada ise netflix nokta com kendi yerini almış. onuncu sırada tekrardan bir haber sitesi var. Haber sitesi de hürriyet nokta com nokta tr.
dokuzuncu sırada türkiye nokta gov nokta tr web sitesi de bulunmakta. sekizinci sırada tekrardan bir haber sitesi var. En son haber nokta com bu listede de sekizinci sırada yerini almış. yedinci sırada live nokta com var. altıncı sırada belki de çok şaşıracağınız facebook nokta com yerini almış. Şimdi ilk beşe doğru hızlıca ilerliyoruz. beşinci sırada çok popüler olan bir e-ticaret sitesi var. Sizce bu e-ticaret sitesi hangisi olabilir? Aynen öyle. Trendyol nokta com beşinci sırada yerini almış. dördüncü sırada da Türkiye'de ilan sitesinde popüler olan bir site var. Sahibinden nokta com. Demek ki bu dönemde de yine sahibinden nokta com çok fazla kullanılıyor. Sahibinden nokta com da dördüncü sırada kendi yerini almış. Üçüncü sırada google nokta com nokta tr web sitesi var. İkinci sırada youtube nokta com var. Birinci sırada ise google nokta com var. Bu listeye göre sizlerle Türkiye'de en çok girilen yirmi beş adet web sitesini paylaştım. Videomun bu kısmına tekrardan söylemem gerekirse bu bilgiler Alexa web sitesinden toparlamış olduğum ve sizler için hazırlamış olduğum bilgilerdir. Bu videoya şöyle baktığımız zaman bazı popüler haber sitelerinin bu listede daha fazla yer aldığını görebiliyoruz. E-ticaret sitelerinde yine bu listede adı bulunmakta. Şöyle bir hesap yaptığımız zaman yaklaşık dört beş adet sosyal medya platformu bu listede mevcut bulunan üç adet e-ticaret sitesi bu listede bulunmakta. dört beş tane de yine haber sitesi bu listede bulunmakta. Umarım bu videoda sizler için yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle.